Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bugün inşallah El-Feda yani uzay adlı ünitemizin Kevkebul Ard, Dünya gezegeni adlı başlığımızı okuyacağız. Kevkeb, gezegen, yıldız. El-Ard ise toprak, arazi veyahut dünya. Dünya gezegeni ya da dünya yıldızı. Hiye, dünya, biliyorsunuz el-ard dünya müennes olduğu için hiye diye zamir getirmiş. Hiye dünya ehadul kevakibis seyyarati tisati. 9 gezgin gezegenlerden bir tanesidir. Bakın değerli arkadaşlar, Türkçe'de kevkep kelimesinin karşılığı olan gezegen, gezegen sözcüğü Türkçe'de gezmek fiilinden türemiştir. Yani aslında gezegen de gezen anlamındadır. Bakın 9 gezgin gezegenden bir tanesidir. Elleti o 9 gezgin gezegen ki tesiru seyreder, hareket eder havleş şemsi güneş etrafında. Yani güneş etrafında seyreden 9 gezgin gezegenden bir tanesidir. Abral fedai. Biliyorsunuz abra boyunca, aracılığıyla anlamlarına geliyor. Uzay boyunca yani uzayda güneş etrafında seyreden 9 seyyar gezegen gezgin gezegenden bir tanesidir. Ve yetekevvenu sathuha. Bakın tekevvene fiilimiz yetekevvenu, ettekevvun fiili min harfi cerriyle kullanılır. Oluşmak anlamındadır. Yetekevvenu sathuha dünyanın yüzeyi minet türbeti topraktan, sudan ve suhuri ve kayalardan oluşur. Ve yuhitu biha ahata bi ahata fiili ba harfi cerriyle kullanılır. Ayeti kerimede olduğu gibi ahata bihim suradikuha. Ahata bi kuşatmak, çevrelemek anlamındadır. Ve yuhitu biha dünyayı çevreler el hevâ'u hava. Cümlemizi toparlayacak olursak uzayda güneş etrafında seyreden 9 gezgin gezegenden bir tanesidir. Dünyanın yüzeyi toprak, su ve kayalardan oluşur ve dünyayı hava çevreler. Ve hiye dünya mevtinul kainatil beşeriyeti. Beşeri varlıkların ve ahya'in uhra adidetin ve diğer birçok canlının vatanıdır.
Değerli arkadaşlar, kainat, kain kelimesinin çoğuludur. Kain kelimesi ise kevn fiilinin mastarıdır. Kevn mastarının ismi failidir. Pardon. Kâne yekûnu kevnen kainun ismi faildir. Çoğulumuz ise kainat şeklinde geliyor. Kainat canlı, varlık veyahut olan anlamındadır. Biliyorsunuz kâne olmaktır. Kain ise olan anlamındadır. Hayatta olan, canlı anlamlarında kullanılır. Beşeri canlılar, beşeri varlıklar ve diğer birçok canlının vatanıdır dünya. Ve ta'işu kullu hâzihil kainati. Bu canlıların, bu varlıkların hepsi yaşar. Bakın değerli arkadaşlar, âşe ala ile gelmiş. Âşe ala'nın özel bir anlamı vardır. Âşe yaşamak anlamındadır. Ala bir şeyin üzerinde yaşamak. Mesela ya'işul insanu alel ardi. İnsan dünya üzerinde yaşar anlamında. Fakat aşenin ala ile kullanıldığında edindiği özel bir anlam vardır ki bu da beslenme anlamıdır. Cümlemizde o anlamda gelmemiştir. Onun için söylemiyorum. O özel kullanıma değinmek için söylüyorum. Mesela ya'işul esedu alel lahmi, aslan etle beslenir anlamında. Ya da ya'işul insanu alel lahmi vel hadravat gibi. İnsan etle ve yeşilliklerle, otlarla beslenir. Burada ala üstündelik, isti'la dediğimiz üstündelik
Ya tamam, germe beni zaten şeyim ya.
anlamını ifade eder. Ve ta'işu kullu hâzihil kainat. Bu varlıkların hepsi ala üzerinde yaşar. Neyin? Ma, o şey ki yüsemma adlandırılır. Neyle? Bil kışratil ardiyeti. Bakın yer kabuğu. Ard biliyorsunuz yer demek. Kışır ise hem kabuk anlamına gelir hem de kepek anlamına gelir. Burada kabuk anlamındadır. Yer kabuğu diye adlandırılan elleti, o yer kabuğu ki tetekevvenu mines suhur, kayalardan oluşur. Cümlemiz şöyle. Kayalardan oluşan ve yer kabuğu diye adlandırılan yer üzerinde veyahut kabuk üzerinde yaşar bütün bu canlılar. El-kışra el-ardiyye yer kabuğu demek. Ve umrul ardi, dünyanın yaşı havaley erba'atin fasile hamseti bilyoni senetin. Yaklaşık 4.5 milyar senedir. Bilyon İngilizce'deki billion'dan alınmış. Biliyorsunuz İngilizce'de milyon, million, milyar ise billion şeklinde yazılır, telaffuz edilir. Bilyon yani milyar anlamındadır. Değerli arkadaşlar bakın önceden temyizlerden bahsetmiştik. Tekrar 2 gün önce bahsettiğimiz için tekrar etmeye gerek yok. Fakat videomuzda şuna değinmemiştik. Küsuratlı sayılarda 4.5, 4.3, 4.2 gibi küsuratlı sayılarda asıl dikkate alınan noktadan öncekidir. Virgülden önceki sayıdır. Yani şurayı dikkate alacağız. 4 yani 3 ila 10 arasındaki sayıların temyizi de mecmu ve mecrur geleceği için aslında buranın bilyon değil belayin şeklinde, milyon, melayin, billion, belayin şeklinde gelmesi gerekiyor. Yani çoğul olarak gelmesi gerekiyordu. Bu ibare hatalı. Yani asıl kullanımı şöyle. Ve umrul ardı havaley erba'ati fasile erba'atin fasile hamseti belayine senetin şeklinde olacak. Ve hiye dünya el hamisetu beşincidir. Nerede? Fi tertibil kevakibi min haythul hacmu veyahut min haythul hacmi. İki şekilde de okuyabiliriz. Haythunun cümleye izafe edildiğini söyleyenlere göre el hacmu, müfrede de izafe edilebileceğini söyleyenlere göre el hacmi şeklinde okuruz. Şöyle bakın, hacim açısından min haythu kullanımı açısından anlamını ifade eder. Hacim açısından gezegenler sıralamasında beşincidir dünya. Yani dünya en büyük beşinci gezegendir. Tedurul ardu, dünya döner. Fi hareketin dairiyetin, yuvarlak bir hareket içerisinde. Havle mihveriha, ekseni etrafında. Dünya kendi ekseni etrafında yuvarlak bir hareket içerisinde döner. Ve tesiru, seyreder, hareket eder. Havle şemsi, güneş etrafında, fil vakti nefsihi, aynı vakitte. Yani bakın kendi etrafında dönerken aynı zamanda, aynı vakitte güneş etrafında da hareket eder, döner. Ve yebluğu kutruha, dünyanın çapı ulaşır. Havaley 13 elfe kilometre. Yaklaşık 13.000 kilometreye ulaşır dünyanın çapı. Ve teduru, dünya döner. Havle mihveriha, kendi ekseni etrafında, fi zemenin, bir zaman dilimindeki o zaman dilimi kadruhu 23 sa'aten ve 56 dakikaten ve 4,09 saniyeten. 23 saat 56 dakika 4.09 saniye miktara sahip bir zaman diliminde kendi ekseni etrafında döner. Ve tesirul ardu, yine dünya hareket eder, döner. Mesafeten, bir mesafe, bir aralıkta hareket eder ki kadruha, o mesafenin miktarı tis'u mi'etin ve semaniyetun ve hamsune milyona kilometre havle şemsi. Güneş etrafında 958 milyon kilometre miktara sahip bir mesafede hareket eder. Ne zaman ya da ne kadar zaman dilimi içerisinde? Fi zemenin, öyle bir zaman dilimi içerisindeki kadruhu, o zaman diliminin miktarı 165 yevmen ve tis'u sa'atin, pardon, ve sittu sa'atin ve tis'u dakika ve tis'un ve arba'atun ve hamsune thaniyeten. 365 gün, 6 saat, 9 dakika, 9.54 saniye miktara sahip bir zaman dilimi içerisinde Güneş etrafında 958 milyon kilometre miktara sahip bir mesafe kat eder. Ve tesiru bisur'atin ya da bisur'ati olması daha uygundur. Ve tesiru bisur'ati mi'etin ve seb'ati melayin, pardon, ve seb'ati alafin ve mi'etey kilometrin saaten. Saatte 107.200 kilometre hızla seyreder. Ve teb'udu uzaktır. Ani'ş-şemsi güneşten mesafete mi'etin ve hamsine milyone kilometre. 150 milyon kilometre mesafe güneşten uzaktır. Cümlemizi toparlayacak olursak baştan alalım. Dünya kendi mihveri, kendi ekseni etrafında yuvarlak bir hareket içerisinde döner. Aynı zamanda güneş etrafında da hareket eder. Dünyanın çapı yaklaşık 13.000 kilometreye ulaşır. Kendi ekseni etrafında 23 saat 56 dakika 4.09 saniye miktara sahip olan bir zaman dilimi içerisinde, güneş etrafında ise 365 gün 6 saat 9 dakika 9.54 saniyelik bir miktar bir zaman dilimi içerisinde 958 milyonluk bir mesafe kat eder. Dünyanın dönüş hızı saatte 107.200 kilometre hıza ulaşır ya da bu hızda döner. Güneşten 150 milyon kilometre mesafe uzaktır. Es-sathu vel gilaful cevviyyu. Yüzey ve atmosfer. Biliyorsunuz gilaf kelimesinin örtü, kapak anlamlarında olduğunu söylemiştik. El-cev ise hava idi. Hava örtüsü yani atmosfer. El-ardu dünya ibaretun an. Değerli arkadaşlar, ibara an harfi cerriyle kullanılır. Dendan ibaret anlamındadır. Dünya ibaretun an küretin. Bir küreden ibarettir. Bir küreden oluşur ki bu kürenin kutbuha şemaliyyu, kuzey kutbu ila a'la, yukarı taraftadır. Vel cenubiyyu, güney kutbu ise ila esfele, aşağı taraftadır. Ve ma beynehuma, cümleyi toparlayacağım. Bu iki kutup arasında mintakatun vehmiyetun yutlaku aleyha hattul istiva. Ekvator çizgisi diye adlandırılan hayali bir bölge vardır.
İki kutup arasında. Bakın mintaka bölge. Vehmiyetun kelimesi vehm kelimesine mensup bir isimdir. Yani vehmi Türkçe'de de kullandığımız gibi hayali, bakın vehm kelimesi şüphe, kuruntu, hayal anlamlarına geliyor. Vehmi ise hayali anlamındadır. Yutlaku aleyha, atlaka fiili ala harfi cerriyle kullanılır. İsimlendirmek anlamındadır. Aynı zamanda fırlatmak, silah sıkmak anlamlarında da kullanılır. Ekvator çizgisi diye adlandırılan hayali bir bölge bulunur iki kutup arasında. Cümleyi toplayalım. Kuzey kutbu yukarıda, güney kutbu aşağıda ve bu iki kutup arasında ekvator veyahut diğer adıyla eşlek diye adlandırılan hayali bir bölge bulunan bir küreden ibarettir dünya. Ve yetekevvenu sathu, dünyanın yüzeyi oluşur. Neyden? Min havaley seb'ine bil mi'eti ma'en, yaklaşık %70 sudan, takriben neredeyse kulluhu muhitatun. Hepsi okyanustur. Yani şöyle, neredeyse tamamı okyanus olan yaklaşık %70 sudan oluşur dünyanın yüzeyi. Ve tuşekkilul yabisetu. Değerli arkadaşlar, yabise ismi ya da yabise sıfatı müşebbehedir biliyorsunuz. Yebise kurumak anlamındadır. Yebise yeybesu. Sıfatı müşebbehesi ise bazı ulemaya göre ismi faili ise yabistir. Kuru anlamında. Fakat yabis ta ile kullanıldığında, burada olduğu gibi yabisetün anlamında kullanıldığında toprak, kara anlamında da kullanılıyor. Şöyle, ve tuşekkilul yabisetu, toprak teşkil eder, oluşturur. Es-selâsînel bâkiyete, geri kalan %30'unu. Cümleyi tekrar toplarız. Ve tumessilu qimmetu Everest. Qimme, zirve, tepe anlamlarındadır. Ve tumessilu temsil eder. Qimmetu Everest, Everest zirvesi, fi Asya, Asya'da bulunan Everest zirvesi, a'la irtifa'in fil yabiseti. Ana karada, toprakta, karada bulunan en yüksek irtifayı temsil eder. Emma ekseru buk'atin inhifadan. Emma şu konuya gelirsek anlamını katar. En düşük, bakın en alçak mevkiye, konuma gelecek olursak, fehiye mintakatul bahril meyyiti, Ölü Deniz bölgesidir. Bikarrati Asya, Asya kıtasında bulunan, beyne Filistin ve Ürdün, Ürdün ve Filistin arasında Asya kıtasında bulunan Ölü Deniz bölgesidir. En düşük bölge. Değerli arkadaşlar, Ölü Deniz biliyorsunuz Muğla'da da var. Muğla Fethiye'de de Ölü Deniz var. Fakat bu Arapçada Ölü Deniz diye adlandırılan bölge Türkçe'ye Ölü Deniz isminin yanı sıra Lut Gölü diye de geçmiştir. Yani Asya kıtasında Filistin ve Ürdün arasında bulunan Ölü Deniz bölgesi en düşük bölgedir. En alçak bölgedir dünyadaki. Cümlemizi toplayacak olursak en baştan alalım. Dünya ya da oradan almayalım, buradan alalım. Dünyanın yüzeyi yaklaşık Tamamı neredeyse okyanuslardan oluşan %70 sudan oluşur. Kara toprak ise geri kalan %30'unu teşkil eder. Asya'da bulunan Everest zirvesi toprağın en yüksek irtifasını temsil eder. Dünyanın en düşük bölgesine gelecek olursak o bölge Filistin ve Ürdün arasında Asya kıtasında bulunan Lut Gölü bölgesidir. Ve yetekevvenul gilaful cevviyyu. Atmosfer oluşur. Minel hevâillezî yuhitu bil ardı. Minel hevâi havadan. Ahâta bi. Az önce kullandık sanırım. Yine söyleyelim. Ahâta bi kuşatmak, çevrelemek anlamındadır. Yani dünyayı kuşatan, dünyayı çevreleyen havadan oluşur atmosfer. Ve yemteddu. Değerli arkadaşlar, imtedde, yemteddu, imtidad, ifteale babındandır. Uzamak, uzanmak anlamındadır. Havaley elfin ve sittimi'eti kilometrin fevka sathi. Ve bu atmosfer yaklaşık yüzeyin 1600 kilometre üzerine, üstüne uzar. Şöyle diyelim, cümleyi toparlayacak olursak, atmosfer dünyayı çevreleyen havadan oluşur. Ve bu atmosfer yaklaşık yüzeyin 1600 kilometre üstüne uzanır. Ve yetekevvenu min 78% nitrojen ve 21% oksijen ve 1% argon ve gazatin uhra. Ve atmosfer %78 nitrojenden, %21 oksijenden, %1 argon elementi ve diğer gazlardan oluşur. Seccele yüseccilu tescil. Tescil kaydetmek anlamındadır. Seccele yüseccilu kaydetmek anlamlarına gelir. Succilet kaydedilmiştir. A'la dereceti hararetin ala sathil ardı. Dünya yüzeyi üzerinde en yüksek sıcaklık derecesi 58 mi'eviyen 58 derece olarak kaydedilmiştir. Nerede? Fi mintakatil aziziyeti fi Libya. Libya'daki Aziziye bölgesinde dünya yüzeyinin ya da dünya yüzeyi üzerindeki en yüksek sıcaklık derecesi 58 olarak kaydedilmiştir. Beynema iken, bakın beynema önemli kullanımlarımızdan bir tanesidir. İken anlamını katar. Beynema kânet ehfaduha, en düşüğü iken, en düşük derecesi neyken? Tis'atun ve semânûne fasile sittetun fi mahattati Fostuk fil kutbil cenubi. Güney kutbunda Fostuk bölgesinde en düşük derece 89.6 derece iken Libya'daki Aziziye bölgesinde dünya yüzeyinin üzerindeki en yüksek sıcaklık derecesi 58 olarak kaydedilmiştir. Ve muaddelu dereceti harareti sathiyyeti, yüzey sıcaklık derecesinin ortalaması 14 dereceten mi'eviyeten, 14 derecedir. Yani en yükseği 58, en düşüğü 89.6 derece. Biliyorsunuz bu eksi. Normalde mi'eviyen tahtel mi'evi gibi bir şey olması lazım. Sıfırın altında ya da tahta sıfır şeklinde sıfırın altında 89.6 dereceyken dünyadaki sıcaklık ortalaması 14 derecedir. Lil ardı, dünyanın tabi'un vahidun fakat, yalnızca bir tabi vardır ki ve huvel kameru, o da aydır. Değerli arkadaşlar, dünyanın bir tabii var ne demek? Dünyayı takip eden bir şey vardır. O da ay ne demek? O da aydır ne demek? Bakın tabi normalde peşine takılmak, takip etmek anlamındadır. Evet, şimdi onları tek tek söyleyeceğim hocam. Neye göre mansup, neye göre mecrur ona değinelim. Fakat önce şunu anlatayım izin verirseniz müsaadenizle. Tabi hocam takip eden anlamındadır. Gezegenleri biliyorsunuz, gezegenler bu saydığımız 9 gezegen güneş etrafında döner. Aynı zamanda bu güneş etrafında dönen gezegenlerin uyduları vardır. Doğal uydudan bahsediyorum. Dünyanın tek bir uydusu var. Burada tabi uydu anlamındadır. Dünyanın tek bir doğal uydusu vardır. O da aydır. Peki uydu ne demek? Bir gök cisminin çekiminde kalarak, dünyanın çekiminde kalarak onun çevresinde dolanan, yani dünyanın etrafında dolanan ve onunla birlikte güneş çevresinde dönen daha küçük gök cismine uydu diyoruz. Yani dünyanın etrafında dönen, bu şekilde dünyanın güneş etrafında dönmesiyle kendisi de güneş etrafında dönmüş olan uydudur ki dünyanın uydusu da aydır diyoruz. Şimdi hocam sayıların neye göre mansup, neye göre mecrur olmasına gelecek olursak. Biliyorsunuz hani onu soruyorsanız burada harfi cer gelmiş dikkat ederseniz. Minden sonra mecrur, mecburen mecrur gelmesi gerekiyor. Min semaniyetin ve seb'ine diye okudum mecrur olduğu için. Buraya gelecek olursak bunu zaten değinecektim. 11 ile 19 sayıları ve bunların arasında bulunan sayılar 12 hariç hepsi mebnidir. Yani dolayısıyla 14 ister merfu konumunda gelsin, ister mansup konumunda gelsin, ister mecrur konumunda gelsin. Her zaman erba'ate aşara diye okunur. Yani iki parçası da fetha ile biter. Bakın 12 hariç dedim. Çünkü 12'nin ikisi Yani isna kısmı mebni değil mu'reptir. Dolayısıyla isnani ve işrune, isneyni ve işrune şeklinde değişebilir. Fakat onun dışında selâsete aşara, erba'ate aşara, hamsete aşara, sittete aşara, seb'ate aşara, semaniyete aşara, tis'ate aşara. Bunlar her zaman böyle fetha ile okunurlar. Yani seb'atu aşaru, sittetu aşaru, hamsetu aşaru şeklinde göremezsiniz çünkü gelmezler. Anlatabildim mi hocam? Değinmek istediğiniz nokta herhalde burasıydı. Yani mecrur harfi cer gelmişse mecrur olur. Mansup konumundaysa mesela burada 58 seccelenin mef'ulüdür. Dolayısıyla mansup olarak okudum. Bakın süccilet semaniyeten ve hamsine şeklinde mansup okudum. Rica ederim hocam. Peki ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.